Merhabalar. Şimdi burada bir hatamız var. Geçen derste bir hata aldık. Şimdi ben buraya breakpoint koyduğum zaman veya şuraya breakpoint koyduğum zaman yani şurada veriler geliyor. Bunda bir sıkıntı yok. Fakat burada breakpoint'e zaten girmiyor. Çünkü post işlemi yapamıyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Index tarafını bir çağıralım. Şöyle hatta ChatGPT'ye beraber soralım. Mesela diyelim ki şunu geldim. Şu işte burası da 100 satırı. 100 satırı kullanmak mantıklı değil. Şöyle yapalım. Şimdi default contact component partial kopyalayalım. Şimdi diyeceğim ki bir kodum var. Sırayla atacağım sana. Bir hata alıyorum. Çözmeyi dene. Şimdi birincisi bu. <clears throat> Ardından default contact component partial'ın olduğu yeri şöyle kopyaladım. Geldim buraya. Yapıştırdım. Güzel. Şimdi şöyle diyelim. Burası ana sayfada iletişim bölümünü view component olarak çağırıyor. Ardından burası contact component partial class'ım diyelim. Sonra indim alta. <clears throat> Ardından şimdi default tarafı burası default UI kısmı şöyle yapıştırdım. Sonra devam ediyorum. Ardından şurası message controller. Burası message controller metotları şöyle gönderdim. Ve son olarak message controller'ın create message sayfasını alalım. Şöyle kopyaladım. Burası da mesaj partial sayfası. Hata da şu diyelim ve bu hatayı göndermeyi deneyelim. Geldim. Şu hatayı şöyle screenshotladım. Sonrasında ChatGPT'ye dosya ekle dedim. Ardından buradan masa üstünden bu resim dosyasını seçtim ve buraya göndermiş oldum. Şimdi bir gelsin bakalım. Şöyle bir görelim. Şimdi bekliyorum gelmesini. Şöyle bakın, düşünüyor diyor. Bir gelsin bakalım. Hata da şu kısmında. Hata gitti mi en üstte? Bir bakalım. Aynen, hata gitmiş. Güzel.
Direkt hatanın kaynağını söyleyeyim. View component'in view'i içinde çağırdığın partial, partial'ın başı ise bu. HTML partial asenkronu model göndermeden çağırınca ASP.NET Core otomatik olarak üst view modelini partial'a gönderir. Yani send mesaja giden model tipi şu oluyor. Ha, o yüzden ama partial senden anladım. Şimdi çözüm 1. Partial'a doğru yolu gönder. View component'in default HTML kısmında bunu yazman gerekiyor. Send message. Normalde bizde neresi gidiyor orada default'ta baktığınızda? Aslında send message gidiyor. Bunu şöyle yap diyor. Bunun yanına bir de DTO'yu gönder diyor. Bir deneyelim bakalım. Tamam. Bir bakalım çalışıyor mu burası? Şöyle yapıştırdım. Create message DTO'yu göndermiş olacağız. Tekrar Ctrl Shift W diyeceğim ama bir dakika. Önce ayrı ayrı tekrar çalıştırayım. Single projects diyelim. Önce Ctrl F5 diyelim. API ayağa kalksın. Bu arada kayıt devam ediyor mu? Ediyor. Güzel. Sonra Visual Studio'ya geldim. Burada Ctrl Shift W yaptım. UI tarafındaki kodumuzda bekliyorum gelmesini. Bakalım burada gerçekten ChatGPT'nin önerdiği yöntem çalışıyor mu? Çalıştı. Güzel. Yani bir numaralı kısım gayet güzel. Hata tamamen partial'a yanlış tipte model gitmesinden kaynaklanıyor. Çünkü en üstteki modeli alıyor dedi. İletişim tarafını gördüğünüz gibi şu an getirdik. Harita bilgisi yer almıyor. Çünkü harita bilgisi doğru değil. Şu kısım geldi. Süper. Harita bilgisini girdiğimiz zaman gayet istediğimiz formatta çalışacak. Çok güzel. Şimdi bir harita bilgisi alalım. Şimdi şöyle buraya geldim. Harita bilgisini işte Kadıköy'de boğa heykeli yazdım mesela. Paylaş dedim. Ardından harita yerleştirme kodunun şu iframe ifadesindeki HTML'i kopyaladım. Sonrasında şunu bir güncelle diyelim. Güncelle dedikten sonra harita lokasyon bilgisine bunu ekledim. Ardından şu width ve height değerlerini almamam gerekiyor ama benim. Değil mi? Aynen. Sadece iframe'i almam gerekiyor diye düşünüyorum. Normalde bakalım başka nasıl bir bağlantı gönderme kısmında yok. Böyle değil. Harita yerleştirme lazım bize. Harita yerleştirme lazım ama iframe source'ı alacağım. Devamını almazsam olur. Şu width değeri falan bunları almamam gerekiyor galiba. Şimdi şöyle iframe'de normalde default'ta nasıl geliyor? Bir bakmak gerekiyor. Default'ta harita bilgisinde source'da iframe'in hatta iframe style'da sadece şurası lazım bize yani. Sadece şu HTTPS kısmı lazım.
Doğru mu anladım? Bir dakika, burası bir dondu. Aynen. Galiba sadece şu kısım yetecek gibi duruyor. Geldim şuraya yapıştırdım. İletişim bilgisini güncelle dedim. Çalışır mı bilmiyorum. Denemek gerekiyor beraber. Şimdi sayfayı yeniledim. Bir bakalım burası çalışıyor mu? Beraber görelim. Bakın geldi. Tam süper çalıştı. Mükemmel. Şimdi o zaman güncelle deyip tekrar adresi en alttan çekebiliriz. Şöyle geldim. Şu adresi kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Telefon numarasını geldim. Kopyaladım. Bunu da şöyle şuraya yapıştırdım. E-mail adresi apiyumi@gmail.com veya @gmail.com değil de @example.com olsun. Yani böyle proje temasının ismini vermiş oldum. Açık saatler kısmı mesela şöyle yapacağım. Geldim kopyaladım şunu. Yapıştırdım. Ardından şunu geldim. Hatta bir dakika hepsini bir dakika SQL'den almam gerekiyordu değil mi orayı, bir saniye. Şuradaydı. Kopyaladım. Geldim HTML raw olarak çekeceğiz çünkü. Şöyle pazartesi pazartesi tire cuma, burası işte 08 tire 21 olsun. Sonra cumartesi pazar diyelim. Cumartesi tire pazar. Burası da cumartesi pazara ne yazmışız? Kapalı. Tamam, böyle kalsın. Bilgileri güncelle dedim. Sayfayı yeniliyorum. Yenilediğim zaman bakalım nasıl gelecek. Beraber görelim bir kere daha burayı. Mesela çok küçük bir nüans ama bence işte gördüğünüz gibi önemli. Bakın gayet güzel. Cumartesi, pazar 21 kapalı. Gayet güzel oldu. Sadece orada bir boşluk bırakırsak sanırım güzel olacak. Yani şurada şöyle bir boşluk bırakalım. Aynen. Ardından şurada herhalde bu yeterli olur. Cumartesi tire pazar ifadesi kapalı, bir boşluk da şurada bırakmış olalım. Güzel. Şimdi tekrar güncelledim. Bakın güncelle dediğim zaman artık şeye ihtiyaç kalmıyor gerçekten. Yani projenin statik bir yapısı kalmıyor. Ne kadar dinamik hale getirildiğini sizler de çok net bir şekilde görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Bakın burada gayet güzel oldu. Böylece burası da çalışıyor. Mesaj gönder kısmı da çalışıyordu. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Aşağıyla senkron bir şekilde oluşmuş oldu. Güzel, süper. Şimdi böylece bu bölüm tamamlandı. Rezervasyon yapın kısmı da çalışıyor sanırım. Ya bu rezervasyon yapma alanı aslında şeyden de yapılabilir diye düşünüyorum. Bir pop-up'la da yapılamaz mı diye düşünüyorum. Bence yapılabilir. Hani orayı bir adım daha sanki güzelleştirebiliriz gibi ama UI tarafı şimdilik bitti ve bir dashboard yapmak istiyorum bu projede. Çünkü dashboard'umuz yok bizim. Bakın şu anda dashboard index varmış. Gerçi var var, tamam hatırladım. Dashboard'umuz var. Ben bunları unutmuşum ya. Bunları yapmışız. Ama eksik. Sadece şöyle Böyle bir grafik oluşturmuşuz ChatGPT'den. Rezervasyonlar falan. Yani şunları bence biraz daha güzelleştirebiliriz dashboard tarafında. Süper gidiyoruz. Bir sonraki derste artık admin tarafının son revizelerine başlayacağız.